Ayrı bir mal.
Merhaba arkadaşlar. Ee, e, Daso e, Daso merhaba arkadaşlar. E, giremedim ya. İşte merhaba arkadaşlar. G T A San Andreas'ın e, ilk bölümüne hoş geldiniz. E, biz daha demin bir konuşma yaptık. Ben gerizekalı gibi daha demin videoyu kapattım. E, her bölümde e, bir görev yapacağız arkadaşlar. E, bir görev e, şey olursa, yani az olur, e, kısa olursa e, şey yapacağız. Bir, bir tane daha görev tamamlayacağız o şey. E, siz söyleyin o videoda.
Görevi yapacağız.
Öyle olacak yani.
Eğer fazla gelirse
Yani zaten zaten bok gibi sürmüştüm.
Things has changed around here.
Bok gibi sürmüştüm zaten arabayı. Görmenizi de istemiyordum. Siz de acele edin lan.
yedi buçuk dakika yani bir bölüm sürerse yedi buçuk dakikada öbür bölümü yapacağız.
I thought this was
İşte
Yani
family stuff.
öyle atacağız yani.
ya Adventure Map şey yaptık. Adventure Map şey yaptık.
Evet, bayağı güzel oldu.
E, çektik. E, bayağı güzel olmuştu. E, şey on beş on beş dakikadan fazlasını e, şey oluyor. E, bir şey yapmadan kabul etmiyor. O da olmuyor tabii. E, telefonlarda olmuyor. O yüzden on beş dakikadan uzun olmayacak, olamayacak videolar. Lan var ya.
Bayağı vurdu.
İşte e, işte öyle.
Ama ben bu bölümde hiç hata yapmadan geçtim ya. Ne bu ya?
E, bir dakika, ben bir şey ne diyecektim oğlum ben? Bir şey diyecektim lan ben.
İşte bu ha öyle dedim.
Dur lan, ben bir şey diyecektim, unuttum. Neyse ön kaldırayım şöyle. O kalkmadı. Kalktık. Ben bir şey diyecektim ama.
Keep up, motherfucker.
Lan bir araba çalsaydık olmuyor muydu oğlum?
Ama yalnız sizin bilginiz olsun yani gece yarısında çekiyoruz bu videoyu.
Yani. Yani şey, biz bayağı çekmiştik Adventure Map'i. on beş dakika oldu. Ee, işte on beş on beş on beş dakika iki saniye oldu, kabul etmedi.
on beş dakika iki saniye.
İşte bu video gereğinden uzun dedi. Onun gibi bir şey dedi işte. O yüzden koyamadık o videoyu. Yani ben açıkçası çok şaşırdım ve sinirlendim. O kadar uğraştık yani. Bir de ben tek başıma şey çekmiştim. Yani Diversity çekmiştim. Bir saat, bir saat çektim. Ben öyle on beş dakikadan sonra şey olacağını bilmiyordum. Ee, siz söyleyin. Kabul etmeyeceğini bilmiyordum. Ee, yani öyle oldu. Ya o kadar bir saat çektim.
Sen ne kadar mantıksız mantıksız konuşuyorsun ya. Siz söyleyin diyorsun. Sanki karşında oturuyorlar ya.
Neyi söyleyin diyorum lan?
Diyorsun ya siz söyleyin siz söyleyin.
Neyi?
Sanki karşında oturuyorlar ya.
Lan neyi siz söyleyin diyorum.
Diyorsun ya hani işte öyle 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 daha siz söyleyin işte.
Neyi lan?
Diyorsun ya videoda hani bir şeyler sayıklıyorsun sayıklıyorsun sonra siz söyleyin onu <laughs> diyorsun. Anlamadın sen, onlar anlar.
Oğlum yorumlarda işte yorumlara yazın an, an, mantığında. Onlar anlar Eren. Onlar senin gibi gerizekalı değil.
Evet, evet.
Senin kafan basmıyor Eren.
Eminiz.
Eren seni döverim bak.
Vurarken videoyu kapatacak. Öleceksin.
Oy mol.
Neyse işte şuraya da geleyim. Videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü benim şarjım beş kaldı. Benim şarjım beş kaldı arkadaşlar. Şurada gördüğünüz dörtmüş. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar.
Üç oldu. <laughs>
Ee, bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Ee, beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sure.
Beğendiğinizi de saymıyorum zaten. üç dakikalık video neyisini beğeneceksiniz lan.